Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Soğanlık Yeni Mahalle'de elimize gelmiş bulunan iki artı bir yüksek giriş dairemizin sunumunu yapacağım. Dairemiz açık mutfak. Çok güzel spot aydınlatmaları var. Girişte direkt salonla karşılaşıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir işçilikle yapılmış. Gayet güzel kaliteli malzemeler kullanılmış. Kombi doğalgaz sistem. Şurada bir odamız var. Hemen şurada banyomuz var. Banyomuz çok güzel olmuş gerçekten. Burası da yatak odamız olarak geçiyor. Şöyle bir kat planı tercih edilmiş. Tamamen spot aydınlatmalı. Şöyle ara holede spot aydınlatması yapılmış, bilginiz olsun. Çok güzel gözüküyor. Spot aydınlatma. Ben çok yakıştırıyorum dairelere. Bu dairemiz şu anda satışta. İlan fiyatını açıklamaya bırakacağım. Daha detaylı bilgi için bana telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı da aşağıya bırakacağım. Bu dairemizi randevu bir şekilde görebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.